Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Bugün ara ara gelen bir sorunun cevabını vermek istiyorum. Aslında birkaç video çekmiştim bununla ilgili ama şöyle bir bilgilerimizi tazeleyelim istedim. Akvaryumların camlarındaki kireç lekesini nasıl çıkarabiliriz diye insan arkadaşlar merak ediyor. Dediğim gibi ben bunu bayağı videolarımda dile getiriyorum ama şöyle bir göstere göstere anlatayım istedim. Porçöz arkadaşlar bu işin tek çaresi. Bakın ne diyor? Pas ve kireç çözümü diyor. Pas ve kireci %100 çözer. Ben tamamen bütün akvaryumlardaki kireç lekelerini bununla çözüyorum. Tabii ki şimdi nasıl çözüyorum? Şimdi eğer sıfır bir akvaryum aldıysam bunu deli gibi her tarafına sıkıyorum. Bildiğiniz kireçler akıyor. Ama şimdi su var akvaryum içinde. Balık var. Oturmuş bir düzen var ve gördüğünüz gibi şu camın içindeki kireçler var. Onu nasıl çözeceğiz? Porçöz riskli. Gerçi yapan arkadaşlarım da var. Pamukla alıp temizlemişler güzelce. Ama onu da ben şöyle çözüyorum. Bildiğiniz permatik. Permatiğin ucundaki şeyi kırıyorum. Bir plastik var bunun ucunda. Onu kırıyorum. Sadece jilet ortada kalıyor. Bununla kazıyaraktan da o içerideki kireçleri çıkartıyorum. Burada bir sıkıntı var. Ne diyeyim, olumsuz yönü var. Camı çizebilme ihtimali var. Tabii ki doğru bir şey bu. Camı çizebilir. Böyle bir şey var. Ama başka da çaremiz yok maalesef. Sirkeyle falan çıkarttığını söyleyen birkaç arkadaşımız var ama ben hiç denemedim. O da aklınızda olsun. Belki de yapılır. Şimdi bakın. Bir de şöyle. Şimdi bakın. Şuradan kireç lekeleri var. Su damlamış buradan. Bunun mis gibi çaresi var. Şöyle yapayım ben size gözünüz önünüzde. Bak. Görüyor musunuz? Kireç akıyor gidiyor. Bak şimdi üst tarafı özellikle yapmayacağım. Aradaki farkı göreceksiniz. Bak. Yukarıda kireçler duruyor. Alt taraftaki temizlendi. Biraz daha yukarıya doğru çıkalım. Bunun biraz kötü bir kokusu var. Çok fazla yaklaşmamaya özen gösterin. Bildiğin kireçler şu anda aşağıya doğru aktı. Bak yerdeki bile şeyleri, artık ne diyeyim, kirleri kabartıyor. Tabii ki dikkat edin, bakın akvaryum şurada suyumuz akvaryum içine kaçmasın. Böyle yapa yapa pırıl pırıl temizledik. Bunun üzerinden sonra bir peçeteyle falan geçerekten temizleyebilirsiniz.
Başka bir yerde var mı? Bunu size birebir göstermek için. Bak şurada var. Şurada da bir kireç lekesi var. Yukarıdan bir şekilde damlamış. Aynı şekilde oraya sıkalım. Bildiğin yok oldu. Aktı gitti. Bak yere düşen damlaları bile yerdeki kiri çıkartıyor. Şimdi ne yapıyorum? Hemen şu porçözü yerine koyalım. Bir iki parça peçete alıyorum. Orayı güzelce temizleyeceğiz. Elinize gelmemesine özen gösterin. Çünkü elinize sıkıntı yaratabiliyor. Ne oluyor? Ben zamanında yaptım. Elinizin derisini kaldırıyor. Yani çok büyük bir sıkıntı değil de bir eldiven falan geçirin. Ya şey yaparken dediğim gibi komple bir yeni akvaryum, yani ikinci el akvaryum almışsınızdır. Onu temizleyeceksinizdir. O zaman ben işte bulaşık suyu eldivenleri falan var ya, onlarla elimi korumaya çalışıyorum. Şöyle de bir silelim güzelce. Aradaki farkı öncesi ve sonrası olaraktan tersime geldi. Özellikle yukarıyı ellemedim. Aradaki farkı görün bak. Yukarıya hiç sıkmadım. Oradaki kireçler duruyor. Ama alt taraf tertemiz oldu. Aynı şekilde şurayı da temizleyelim. Bakın burada da hiçbir kireç lekesi kalmadı. Dediğim gibi iki yöntem var kireçleri temizleyebilmeniz için. Birincisi porçöz, İkincisi de jiletle güzelce temizleyebilirsiniz. Artık hangi yöntemi kullanmak istiyorsanız o size kalmış. Tabii ki şöyle bir şey var. Ne diyeyim? Durum var. Şimdi buradaki şu tarz oluşan kireçler neden oluşuyor? Sudaki kireçlerden oluşuyor. Suyunuzu işte dinlendirip veya şey kullanırsanız, neydi onun adı? Su düzenleyici gibi ek takviyeler kullanırsanız o camlarda oluşan kireçler kolay kolay oluşmuyor. Ama direkt şebeke suyundan kullandığınız su zaman içinde camdaki o tabaka şeklinde, çizgi şeklindeki şeyleri oluşturuyor. Kireçleri. Bir de böyle Sağdan soldan akan tarzda kireçler var. Kireç lekeleri var. Onları yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok açıkçası. Gösterdiğim gibi porçözle temizleyebilirsiniz. Onu kafanıza çok takmayın. Sadece sizin yapabileceğiniz şu camdaki oluşan kireç lekelerinin önüne geçebilmek için suyunuzu akvaryuma eklemeden önce dinlendirebilirsiniz veya su düzenleyici kullanabilirsiniz. Çünkü o su düzenleyici içindeki klor ve kireci uçurup götürüyor. Çok kısa bir sürede oluyor zaten o. Suyun içine onu koyduktan sonra abartmıyorum ama 2-3 saat içinde suyu kullanabilir hale geliyorsunuz büyük ihtimalle. Bütün açıklamaları zaten onun arkasında yazıyor. Şunlar var. Bunlar yosun lekesi. Suyun üstünde oluşan ki herhangi bir kireç lekesi değil. Bunu porçöz veya jilete gerek yok. Ufak bir şekilde elinizle bile temizleseniz olur. Ama burada kuşaklar olduğu için benim oraya elim girmiyor. Onlar da öyle duruyor şimdilik. Yapabilecek bir şey yok. Akvaryum genel anlamda güzelce pırıl pırıl görünüyor zaten. Camlarındaki herhangi bir kireç lekesi yok. Valla kireç ve temizliği ile ilgili söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Şu deftayı anlatayım. <laughs> Yani başımıza geldi. Arkadaşlar bu porçözü şu tepesindeki şeyle arıyorlar. Fısfısla arıyorlar. Porçöz bu şekilde satılmıyor. Sadece bir tane kapağı var üstünde. Bu fısfıs bildiğiniz herhangi bir cam silin aparatı. Biten cam sillerin şeylerine bu üst taraflarını alıp buraya koyuyorum. Ölçüleri aynı şekilde direkt oturuyor. Porçöz hiçbir şekilde böyle fısfıslı şekilde satılmıyor. Siz artık bir şekilde onu kendiniz temin edeceksiniz. Benim de aklıma gelenler şimdilik bu kadar. Akvaryumdaki kireç lekesiyle ilgili. Yine sizin aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey varsa videonun altındaki yorum kısmına soraraktan ben de seve seve cevaplarım. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.